Değerli kardeşlerim, anlıyoruz ki birileri kendi akıllarınca bize bu coğrafyayı idare etmek istiyor. Ellerinden geleni arkasına koymasınlar. Biz de bu saldırıya cevap olarak ne diyor? Şu terbiyesize bak ya. Yaptırım uygularız diyor. Ya senin her yerin yaptırım olsa ne yazar ya? Senin her yerin yaptırım olsa ne yazar? Geç kalıyorsun, geç. Biz de bu saldırıya cevap olarak onların kullandığı ne kadar maşa, ne kadar alet, ne kadar hain varsa hepsinin başını eziyoruz, ezeceğiz.